Şimdi e, hazır oraya girmişken bu liberallerin e, kendini temsilcisi gibi ya da e, bayraktarı gibi gören Ahmet Altan'ın e, başbakan'a sert eleştirileri oldu. Şimdi mesela bir tanesi bu heykel meselesi. Heykel meselesi benim de garibime giden meseleden bir tanesi. Yani e, bir ülkenin sanatsal e, varlıklarını o ülkenin başbakanının veya cumhurbaşkanının veya bir siyasetçisinin veya bir belediye başkanının beğenisi doğrultusunda şekillenmemeli diye düşünüyorum ben. Bir başbakan bir heykeli veya herhangi bir ülkenin üst yöneticisi bir heykeli veya herhangi bir sanat eserini veya herhangi bir şeyi beğenip beğenmemekte elbette ki her vatandaş kadar özgür. Yani illa bir sanat eğitimi almış olmak, illa uzman olmak gerekmiyor. Bakarsın dersin ki bu bir halta benzemiyor dersin. Yani işte şu kameranın sopası hiçbir şeye benzemiyor, çirkin bir şey.
Ben bunu beğenmedim diyebilirsin ya.
Ben bunu beğenmedim diyebilirsin.
Bu bir özgürlüktür.
Ama ben bunu yıktırmak istiyorum demek başka bir şey. O zaman yani işte Türkiye'de şimdi her başbakan değiştiğinde veya her yetkili değiştiğinde, ne bileyim İstanbul Belediye Başkanı şimdi Kadir Bey, Kadir Bey gitti, Ahmet Bey geldi. Ahmet Bey ben bu meydanı beğenmedim, yıkın. Ben onu beğenmedim, yıkın. Öbürünü beğenmedim, yıkın. Onun yerine bunu koy. Şimdi bu biraz garip değil mi? Yani şimdi başbakanın ucube. Tamam ucube de olabilir. Yani belki onun zevkine göre, bana göre çok güzel olabilir. Ee, öbürüne göre ucube olabilir. Veya Sayın Başbakan'a göre çok güzel olan bir şey bana göre ucube olabilir. Bunu yıkın demesi. Ahmet Altan bunu sert biçimde eleştirdi. Diyor ki sen bu ülkenin meydana dikilen her Atatürk heykelini, her mahallesine yapılan camiyi estetik değerlere uygun mu buluyorsun? Bu ülkedeki bütün camiler dinin görkemine yakışır camiler mi de heykelle uğraşıyorsun diye sert bir yazı yazdı.
Evet.
Ee, sonrasında da e, devam ediyor hatta sen Yunan Başbakanı'yla görüşürken Yunanlar üstünde uçak uçurup bütün ilişkileri ve barış ümitlerini perişan eden orduya karşı niye ağzını açmadın? Çok mu estetikti yaptıkları? Niye Sayıştay yasası çıkarılırken orduyla gizlice anlaşıp halkın paralarının nereye harcandığını halktan sakladın?
E, son Sayıştay'dan başlayabiliriz ya da tümünü birden değerlendirebiliriz.
Baş.
Şimdi Sayıştay konusunda e, liberal kalemler e, farklı kalem oynatıyor. Burada Sayıştay'ın askeri harcamaları denetleme yetkisinden vazgeçmemiz gibi bir durum söz konusu değil.
Denetleme. Söz konusu değil.
Biz bu denetimden vazgeçmedik. Sadece yapılan askeri harcamaların içerisinde stratejik harcamalar ya da stratejik alımlar olabileceği düşüncesiyle kalemlerin açıklanması ile ilgili bir kısıtlama getirildi ama Sayıştay raporları görmesi gerekenler tarafından gene görülecek durumda. Yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin nerede ne envanterinin olduğunu herhalde ki herkesin ya da rakip ordu orduların, hasım olarak görülen orduların bilmesi gibi bir durum söz konusu değil. Bunu bir tarafa koymak lazım. Yani orada biraz hareketin odağında güvenlik kaygısı var. Her ordunun e, belli bir e, teçhizat, donanım e, ihtiyaçlarını gizleme ya da kendi elindekinin başka taraf tarafından, başkaları tarafından bilinmesini engellemek gibi bir durumu var.
Kendi sırları vardır. Bilinmesine engelleme hakkı vardır.
Diğer taraftan bakıldığında savunma sanayi ihalelerinde e, hükümet doğrudan devrede. Savunma Sanayi İcra Komitesi'nin tüm toplantılarına Sayın Başbakan bizzat başbakanlık yapıyor. Bu ne Sayın Çiller'in yaptığı bir şeydi, ne Sayın Mesut Yılmaz'ın, ne rahmetli Ecevit'in, ne Sayın Demirel'in başbakanlığı döneminde böyle bir şey yaşanmadı. Sayın Başbakan'ın bugün gündeminde Milli Güvenlik Kurulu toplantısına katılmak ne kadar doğal bir gündem maddesi ise, Cumhurbaşkanı ile haftalık görüşmeler ne kadar doğal bir gündem maddesi ise, Savunma Sanayi İcra Komitesi toplantılarına başkanlık etmek de Sayın Başbakan açısından o kadar Doğal ve gerekli bir gündem maddesi haline gelmiştir. Ne zaman? AK Parti hükümeti döneminde. Şimdi bunlar bunu görmüyor. Bizim rahatsız olduğumuz yer esasında burası. Sayın Başbakan hükümet adına doğrudan sivil siyasetin inisiyatifini Savunma Sanayi İcra Komitesi'ne zaten yansıtıyor.
Yansıtıyor.
Yani Türkiye'de bir tek merminin bile hükümetin bilgisi dışında alınabilmesi mümkün değil. Zaten kaynağı temin eden hükümet, o ayrı bir tarafı. E bu süreçte Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği sivil hale geldi. Bunlar görülmüyor mu? Milli Güvenlik Kurulu'nun yapısında düzenlemeler yapıldı.
O sizden önce olmuş yalnız biliyorsunuz.
E, Milli Güvenlik Kurulu Genel Sekreterliği'nin sivilleşmesi bizim dönemimizde. AK Parti hükümeti döneminde. Hatta ilk genel sekreteri, sivil genel sekreteri de biz atadık. Atina Büyükelçisi'ni e, ilk e, sivil genel sekreter olarak M G K Genel Sekreterliği'ne atadık. Yani Türkiye'de sivilleşme adına yapılan çok önemli düzenlemeler var ve bunlara büyük ölçüde asker de rıza gösteriyor.
İsterdi.
Yani Türk Silahlı Kuvvetleri de dünyadaki demokrasinin gittiği yeri çağdaş bir ülke olmak için atılması gereken adımları esasında belli ölçüde idrak ederek hareket ediyor. yirmi yedi Nisan bildirisi vardı, Cumhurbaşkanlığı seçimlerine doğrudan müdahale amacıyla yayınlanmış bir bildiriydi.
Evet.
İlk defa olarak bir Türkiye Cumhuriyeti hükümeti, bir dakika orada ne oluyor? Cumhurbaşkanı seçmek sivil siyasetin işidir, herkes kendi işini yapsın tavrını ortaya koydu. Ama birileri getirip de bizi Türkiye Cumhuriyeti hükümetini Türk Silahlı Kuvvetleri ile kavga ettirmeye çok hevesli olanlar varsa, Sayın Başbakan böyle bir kavganın içerisinde olmayacak kadar akıl ve sağduyu sahibi bir insandır.
Karşında yüzde kırk yedi olarak gördü ama.
Sayın Başbakan'ın.
Çünkü o, o ordu da onun ordu sonuç olarak yani.
E, Sayın Başbakan'a e, sorumlu Genelkurmay Başkanı yaptığı bütün işlemlerden kaldı ki e, Sayın Başbakan'ın görevi nedir?
Tabii.
Anayasanın ve yasaların kendisine verdiği yetkileri Türk Silahlı Kuvvetleri'ni de kapsayacak şekilde yürütmenin başındaki isim olarak sevk ve idare etmektir.
Olarak.
Böyle bir şey olabilir mi? Mahiyetinizdekilerle kavga etmek gibi bir durum Başbakanlara yakışmaz. Sayın Başbakan'ın hiç tarzı olmaz. E, bunu bir tespit etmek lazım. Sayıştay e, denetimi konusunda maalesef çarpıtmalar yapılıyor. Heykelle ilgili tartışmaya gelince e, Fatih Bey, hiç kimse Samsun'daki Atatürk heykelini tartışmaz. Taksim'deki anıtı hiç kimse tartışmaz. Ankara Ulus'taki, ki o bölgeye de heykel denir zaten Ulus'ta, oradaki anıtı hiç kimse tartışmaz. Çünkü eserlerin gerçekten sanatsal değerleri vardır. İncelik içerisinde dizayn edilmiştir ve kompozisyon içerisinde bir anlamı vardır. Eğer Sayın Başbakan durduk yerde yıkın o heykeli demiş olsaydı başbakanlık yetkilerini kullanarak belki burada bir gariplik olabilirdi. Ama Sayın Başbakan yıkın o heykeli demedi. Anıtlar Yüksek Kurulu'nun Kars'ta yapılan bu heykelin Anıtlar Yüksek Kurulu'nun Kars'ta yapılan bu heykelin yıkımıyla ilgili kararı var.
Dedim dedi ya. Yıkın dedim dedi.
Kars Belediyesi bu karara uymadı. Anıtlar Yüksek Kurulu tekraren bir yazı.
Yapan, yapan belediye sizin belediyeniz.
Efendim, iki bin dört yılında seçilen AK Partili belediye başkanı bu heykeli yaptı. Ama netice itibarıyla AK Partili belediyelerin işlemleri de elbette ki hukuka tabi. Anıtlar Yüksek Kurulu elbette ki AK Partili belediyelerin yaptığı yanlış işlerle ilgili de ortaya bir karar koymak e, durumundadır. Yani AK Partili belediye olması hiç yanlış bir şey yapmayacağı anlamına gelmez. Zaten belediye başkanımızdan çok memnun olsaydı, Kars halkı memnun olsaydı iki bin dokuzda aynı başkanı yeniden aday gösterirdik.
Biz o başkanı iki bin dokuzda tekrar aday göstermedik. Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday oldu, kaybetti.
O da gitti C H P'den aday oldu.
AK Parti yeni bir adayla Kars'ta tekrar seçimi kazandı. Bu ne demektir? O dönem bu heykelin de yapımında imzası olan Kars Belediye Başkanı Kars halkıyla bütünleşemedi, ihtiyaçlarını göremedi, göremedi, gönlünü kazanamadı demektir.
O heykel yıkılacak mı şimdi?
O heykelin yıkımı ile ilgili Fatih Bey, o heykelin yıkımı ile ilgili kararı siyasi olarak ben veremem. O heykelin yıkımı ile ilgili Sayın Başbakan'ın da verdiği bir karar yok. Sayın Başbakan'ın dediği şudur. Anıtlar Yüksek Kurulu'nun almış olduğu bir karar var. Bu yıkım kararı uygulanmalıdır.
Kararı uygulayın.
Sayın Başbakan görüşünü bu şekilde ortaya koydu. Şimdi ucube lafına insanlar takılıyor. Ucube acayipten türeyen bir şeydir. Yani acayip sıra dışı demektir, nahoş demektir. Dolayısıyla ucube acayipten farklı bir şey değil. Sizin gibi benim gibi Sayın Başbakan'ın da gördüğü bir eseri beğenme ya da reddetme, beğenmeme imkanı vardır. Bu bir özgürlüktür, bu bir haktır.
Evet ama bizim yıktırma imkanı, bizim beğenmeme imkanımız var ama yıktırma imkanımız yok.
Siz de teyit ettiniz. Sayın Başbakan'ın da yıktırma imkanı yok. Sadece Sayın Başbakan Anıtlar Yüksek Kurulu'nun yıkım kararına atıfta bulundu. Ayrıca gözetilmeyen bir şey var. Anadolu'ya Türklerin göçünü temsil eden e, Harakani Hazretlerinin e, türbesi orada. Kars Kalesi, Kars'ın en büyük tarihi birikimi ve eseri orada.
Karşısında.
E, Rus Harbi'nin e, savaşın verildiği tabyalar heykelin kurulduğu zeminin tam altında. Yani burada heykel inşa edilirken, o betonlar oraya dökülürken aynı zamanda yüz yıl önce verdiğimiz savaşın tabyaları orada yok ediliyor. Böyle bir anıtı Gelibolu'daki tabyalar üzerinde inşa edebilmek mümkün müdür? Böyle bir tarih, tarih tahribatına zemin hazırlayabilmek mümkün müdür? Bunu görmezlikten gelebilmek mümkün müdür?
Peki o heykeli yıkacak tabyalar tekrar yerine mi gelmiş olacak?
E, Fatih Bey, tabyalar yerine gelmeyecek ama en azından e, bir saygısızlık ya da bir tarih ihmali ortadan kalkmış olacak.
Kalmış olacak.
Ama burada şunu altını çizerek ifade etmek istiyorum. Bu anıt üzerinden bir mahalle baskısı tartışması yaratılmak isteniyor ve bu anıt e, şöyle, mahalle baskısı tam e, doğru ifade olmadı.
Yok, ben onu mahalle baskısı olarak görmüyorum. Mahalle baskısına geleceğim sonra tekrar da.
Bu anıt üzerinden AK Parti bir, bir takım çağdaş değerlerin karşısında konumlandırılmak isteniyor.
Evet, evet, bu doğru.
Yani AK Parti çağdaşlaşma adına mücadele eder.
Yani şöyle deniyor. Deniyor ki Taliban da şeyde heykelleri yıkıyordu. E, Afganistan'da.
Ee, evet, binlerce yıl geriden kalan heykeli dinamitler yerleştirmek suretiyle tahrip etti.
Bu, bu da heykelini dinamitle yıkmışlardı.
E, böyle bir benzetme çabası var. Yani rahatsızlık duyduğumuz esas yer burası. AK Parti demokrasi adına, hukuk adına Türkiye'yi çağdaşlaştırma...
Ama şunu söyleyeyim yani dünya çapında kıyamet kopacak o yıkılırsa. Yani dünya çapında sanatçılar ayağa kalkacak.
Fatih Bey, bunun da gereği değerlendirilir ama ben burada şunu ifade ediyorum. AK Parti'yi çağdaşlık karşıtı bir yere bu heykel üzerinden konumlandırmak doğrusu büyük haksızlık. Ortada ciddi bir sanat değeri olsa veya Anıtlar Yüksek Kurulu'nun kararı olmaksızın, işte ona ver, karar verecek yer Anıtlar Yüksek Kurulu Fatih Bey.
Ona biz karar veremeyiz. Ona biz karar veremeyiz.
Siz de değilsiniz, ben de değilim, Sayın Başbakan da değil, Sayın Bakan da değil.
Ondan da şüpheli. Ya adam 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 pisliğini ambalajlayıp sanat diye yapıyor. Millet de gidip milyon dolar verip yapıyor. Onu, onu hiçbirimiz bilemeyiz.
Yani neyin sanat, neyin sanat olmadığı konusunda sadece eleştirilerde bulunuruz ama neyin sanat, neyin sanat olmadığına hükmetme imkanına sahip değiliz.
Bulabiliriz. Onu biz karar veremeyiz. Yok. Bir